Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. E, bugün yine böyle tığ işi güzel bir yelek modeli hazırladım. Bunu model olarak başladım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kenar lastikleri ve normal düz lastiğimiz var, trabzanlarla yapılan. Şimdi üç model kurarak yaptım. Tabii siz kendi bedeninize göre bu lastik kısımlarını ve alt kısmındaki lastiği kalın ya da ince olarak kendi zevkinize göre nasıl gözünüze hoş geliyorsa o şekilde ayarlayarak yapabilirsiniz. Şimdi ben bu modeli sizlere anlatacağım. Modeli kurarken angora bir ip kullandım. iki ya da üç numarada tığ kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modelin ilk olarak lastik kısmından başlıyoruz. Önce trabzanlarımızı yapalım. Daha sonra da üzerine modelimizi kurarak devam edelim. Şimdi yine angora tarzı bir ip kullanıyorum. Dediğim gibi iki ya da üç numara tığ kullanabilirsiniz. Şimdi altı yedi tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu lastik kısmını istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben yedi zincir çektim ama siz on zincir çekip sekiz trabzan, dokuz trabzan kalın ya da ince lastik yapabilirsiniz. Şimdi tığımın başına sardım. Şöyle alttan bir, iki, üçüncü trabzana batarak burada ikili bir trabzan yapıyorum. Diğer trabzanların üzerine de batarak ikili trabzanlar yapıyorum. iki, dört, altı tane trabzanım oldu lastik için. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanlarımın üzerine batarak ikili trabzan yapıyorum. Üst üste bu şekilde sayıyı hiç bozmadan altı tane hep trabzan yaparak büyütüyoruz. Evet, altı tane yaptım. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Yine trabzanları yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar lastiğinizi büyüterek devam edin. Şimdi lastiğimi yapayım, tekrar anlatmaya devam edeceğim.
Şimdi alt lastiğini bu şekilde ördüm. Toplamda on sekiz sıra trabzan yaptım. Yani şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani bu şekilde on sekiz sıra trabzan yaptım. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. Şimdi burada kenar lastiklerini yapacağız. iki, üç, bir tane de şöyle üzerine batayım. Şimdi dört tane yapacağım burada. İnce yapacağım biraz daha kenarlarını. Bunu kenar lastiği olarak kabul edelim. dört tane zincir çekiyorum. Şimdi buradaki ilk boşluğum, yani şu trabzanımı atlayıp ikinci trabzanın içine batarak zincirimi sabitliyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir defa sardım. Şimdi bu birinci trabzanı atlayıp ikinci trabzanın içine batıyorum. Buraya sabitlemiyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına sardım. Yine aynı trabzanın içine ikili bir trabzan daha yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Yine tığımın başına sardım. Aynı trabzanın içine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımı atladım. İkinci trabzanıma zincirimi sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. Yine ilk trabzanımı atlayıp ikinci trabzanımın içine yine V şeklinde ikili trabzanlar yapıyorum. Bir tanesini yaptım. İkinciyi yaptım. Arada iki tane zincir çekiyorum. Yine tığımın başına sardım. Aynı trabzanın içine iki tane daha trabzan yapıyorum. Bu sıramız hep böyle bu şekilde devam edecek. Bakın bu şekilde. Devam edelim. dört tane zincir çekiyorum. Birinci sıradaki trabzanı atlayıp ikinci sıradaki trabzanın içine zincirimi sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. Yine birinciyi atlayıp ikinci trabzanımın içine V yapıyorum. İki tane trabzan yaptım. Arada iki zincir. Yine iki tane yan yana trabzan yapıyoruz.
dört tane zincir çekiyorum. Birinciyi atladım. İkinciye zincirimi sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Kenar kısmını yapacağız. Kenar lastiğini. dört zincir çekip sabitledim. Yine dört tane zincir çektim. Tığımın başına sarıyorum. İlk trabzanı atlayıp ikinci trabzanın içine yine ikili trabzanlar yapıyorum. Burada altı tane trabzan yaptım. Burası dikiş kısmına gelecek. İnce tuttum burayı. Burası da ön kısmı olacak bu şekilde. Patı olacak yani. üç tane zincir çekiyorum. Örgümün arka yüzüne döndüm. Yine trabzanlarımın üzerine ikili trabzanlar yapıyorum. Şimdi devam edelim. Burada dört zincir çekmiştik. iki tane. Şimdi arada iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. V yapmıştım ikili trabzanlarla. İlk olarak ilk trabzanın üzerine batarak burada yine bir tane trabzan yapıyorum. Yine tığımın başına doladım. İkinci trabzanın üzerine batarak yine trabzan yaptım. Tığımın başına sardım. Aradaki zincire batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Şimdi ikiyi de dörde çıkarttık. Bir kenardaki trabzan sayısını. Yine arada iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. Aynı yuvanın içine iki tane daha trabzan yapıyorum. Kenardaki iki trabzanın üzerine de trabzanlarımı yaparak sayıyı dörde çıkartıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar arada iki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde buradaki modelimin üzerine de aynı sayılarda trabzan yapıyorum.
İki tane de zincirin içine yapıyorum. Sayımı dörde çıkartıyorum. Önce iki, sonra dörde çıkıyor. Tekrar ikiye indiriyoruz. Arada iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımın üzerine de yine aynı şekilde trabzan yaptım ve sayımı dörde çıkarttım. Bu şekilde devam edecek. Aralarda hep iki zincir çekiyoruz. Arada yine iki zincir. Tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar üç zincir çekerek örgümün arka yüzüne döndüm. Yine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi bu sırada yine zincir sayımı çoğaltacağım. Trabzanları yine ikiye düşüreceğim. dört tane zincir çektim. Şimdi iki tane zincir çekmiştim. Buraya batıyorum tam ortasına. Zincirimi buraya sabitledim. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başına sardım. Zincir çektim. Tam bu orta yere batarak yine ikili V yapıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım. Arada iki tane zincir. Aynı yere yine iki tane trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Zincirin ortasına batarak Şöyle batma değil, şöyle ortadan geçirip hemen böyle sabitleyelim. Yine dört tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanımın ortadaki zincirine batarak yine ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, iki tane trabzan yaptım. dört tane zincir çekiyorum. İki zincirin ortasını sabitliyorum. dört zincir, yine iki tane trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum yine. Zincirimi buraya sabitledim. Tekrar dört zincir. Kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Üst sırada da aynı şekilde devam edecek. Bir sıra daha göstereyim. üç tane zincir çekip dönüyorum. Yine kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. dört zincir çekmiştik. Şimdi zincir sayımızı ikiye düşürüp trabzan sayımızı çoğaltıyoruz. İlk trabzanımın üzerine battım. Birinciyi yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. üç ve dördüncü trabzanımı boşluğun içine yapıyorum, zincirin içine. dört tane yaptım. Arada iki zincir, yine aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü de yaparak yine çoğalttım. Tekrar arada iki zincir ve yine trabzanlarımı dörde çıkartıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Kolay bir model. İlk iki sırayı yaptıktan sonra ve modeli oturttuktan sonra gerçekten kolay bir model. Önemli olan lastikten sonra ilk sırayı kurmak. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, bu modelimiz bu şekilde devam etmektedir. Yine trabzan sayımızı dörde çıkarttık. Tekrar ikiye indiriyoruz. Zincir sayımızı dörde çıkartıyoruz. Bu şekilde devam eden çok kolay bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.